Aşkım nerede kaldı bu çocuk, görüyor musun?
Görmüyorum aşkım, arkamızdaydı en son.
Geldim.
Aa geldi geldi. Nerede kaldın lan sen?
Aha.
Yolu kaybetti.
Gel gel, burada bir köprü var. Karşıya geçeceğiz galiba.
Dikkat edin lan, suya düşme.
Allah, bu kadar eşyayla inşallah düşürmem suya.
Düşmez düşmez, sakin sakin.
Dikkat yavaş.
Tamam, yavaş yavaş gidiyorum. Bak bak, orada araba dükkanı var aşkım, gördün mü? Burası galiba. Bulduk şehri.
Hii, gördüm gördüm. Ay çok güzel.
Lan.
Allah, geldik evimize.
Oha. Sakar, Mahmut'un bahsettiği ev. Oha.
Hii, çok güzel, tam hayallerimdeki gibi.
Yeni adam yukarıda duruyor, bana bakıyor la.
Tavuğu ezdin.
Tavukçuk çekil şuradan. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar anlatacak çok şeyim var. Önce şuradaki eve doğru bir süreyim. Asfalttan da gitmiyoruz ama neyse. Çok ağır eşyalar.
Abi yürü yürü, tampona vuracağım abi.
Sakar tampon yapma, yavaş gel ya.
Lütfen takip mesafeni koru Sakar bebek, tamam mı?
Dur lan, dibimize giriyorsun.
Tamam, koruyorum koruyorum.
Dur dur dur. Aha da arabayı şöyle koysam. Yalnız ev çok güzelmiş aşkım.
Gerçekten de öyle vallahi aşkım.
Hadi inelim aşağıya.
İniyorum ha, kapımı açtım bak, bir şey yapma. Heh.
Allah Allah, şu evin güzelliğine bak. Arkadaşlar bu arada eviniz nerede diye sorarsanız eğer, biliyorsunuz ki adalardaydık birkaç gündür.
Aa.
Adalardan kurtulup eve gittik ama bir baktık ki şehrimizi yok etmişler. Bize de Mahmut böyle bir yer yaptı. Artık burada yaşayacağız. Yalnız A yüz bir ile BİM de gelmiş aşkım. Ne çabuk açılmış bunlar.
Hadi alışverişe gidelim.
Oha.
Alışveriş mi?
Ama içi boş sanki.
Sakar ne alışverişi? Daha evi yerleştireceğiz. Gelin bakayım, bir sürü eşya var. Hadi hadi hadi. Şuradaki eşyaları da alalım. Kurtumuzu da koyarız arkadaşlar.
Abi odama gidiyorum.
Tamam Sakar, sen odanı yerleştir. Bak bakayım ev güzel olmuş mu? Şuraya da bakalım. Basketbol. Bunları da ben yerleştiririm. Aşkım sen mutfağı halletsen olur mu?
Olur aşkım, o zaman ben gidiyorum. Hadi bay.
Tamam, bütün eşyaları al.
Abi bu ev çok büyük. Çok büyük bu ev çok.
Ben de şu şu garaj eşyalarını alalım. Bir sürü yakıt da aldık yanımıza. Tamam. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olan herkes doktor ailesinden sayılıyor. Artık yeni şehrimiz burası. Yalnız hep çimen olmuş. Buraları temizlemek de gerekiyor. Böyle hemen gidelim. Yalnız kapıyı da büyük takmışlar. Uy, evin içi kocaman. Aha.
Abi odam yok.
Yukarı bir çıkayım. Odan mı yok? Ana, da odaları yapmamışlar. O zaman bu işi de biz yapacağız.
Hmm, nasıl yapacağız ya?
Şöyle yapalım. Sakar sen burayı bir şekilde hallet. Aşkım sen de aşağı mutfağı hallet. Ben de gideyim şu garajdaki eşyaları koyayım, olur mu?
Abi siz bir on dakika gidin. Ee, ne yapıyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz bilmiyorum. Gelmeyin buraya. İşim var.
Tamam tamam, hadi çalış bakalım. Ben de gideyim şu garaja bakayım bakalım nasıl yapmış Mahmut garajı. Açalım şu kapıyı.
Aşkım, mutfağı buraya mı yapayım?
Efendim aşkım. Aynen aynen, oraya yapabilirsin. Sen daha iyi bilirsin.
Tamam, ben yapıyorum.
Arkadaşlar ya o kadar eşyamız, o kadar yaptığımız şey gitti. Umarım burada da daha da eğlenceli şeyler yapabiliriz. Şimdi öncelikle şu varillerimizi nereye yapsam şu köşeye bir yerleştirelim arkadaşlar. Sonra benzin yerimizi ayarlayalım. Bunlara biraz benzin dolduralım. yüzde iki, yüzde altı tamamdır. Şunları da boşaltalım. Hop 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 hop. Şöyle tamamdır. Şimdi workstation'larımız var. Ee, bunları da şöyle yerleştirelim şu anlık.
Tamam. Başka şu arabayı lifte kaldırmak için alet var. Bunu da yerleştirdik. Burası gayet güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi birazdan gidip kurtu falan da yerleştireceğim. Kurtumuza isim de vermemiz lazım. Ee, Sakar, Sakar.
Aa, burada kişi yok aşağı abi gelme.
Dur dur geldim. Çabuk şu anvili yere koysana. İşim var anville.
Neredesin lan?
Oo, burayı yapmaya başlamış. Aferin sana. Şu anvili yere koysana bir.
Tamam koyuyorum.
Arkadaşlar kurtumuza isim vereceğiz. İsimsiz olmaz. Ha bir şey diyeceğim. Kurtun ismi ne olsun?
Bay doktor.
Lan dalga mı geçiyorsun lan benimle?
<laughs>
Şuna bakın ya, dalga geçiyor. Neyse arkadaşlar, kurtun ismini o zaman ne yapalım? Düşünüyorum. Leo olsun. Leo güzel isim. Leo yapacağım bu sefer.
Ya ne ama.
Aa, levelim yok.
Aklıma ne geldi ya? Dur bana ver, ben yaparım.
Arkadaşlar şöyle yapacağız o zaman.
Ben ben yaparım.
Bu videonun altına köpeğin ismi ne olsun yazın bakalım. Sizin yazdığınız ismi koyacağım bu sefer. Hemen şu garaja gideyim ben de bu sıra. Şunu kapatalım.
Hı hı hı. Ben yapmak bi- bitirmek üzereyim.
Tamam. Tamam aşkım, sen çalışa dur. Ben de şuradaki otları temizleyeyim birazcık arkadaşlar. Şunları da temizleyeyim. Yeter ya, hem arabayı sürdüm.
Aşkım.
Ha efendim aşkım.
Ben mutfağı bitirmek üzereyim de kahve içmeye gidelim mi? Bak burada Starbucks varmış.
Starbucks mı? Oo, Starbucks mı açmışlar buraya?
Evet. Gidelim mi ya lütfen?
Ana. Oha, insanlar da var içinde. Tamam tamam gidelim. Dur şunları bir dışarıya atayım önce. Çöp kovamız var mı bizim?
Daha koymadım. Sen bana ver, ben onu atarım kovaya. Ver ver.
Tamam al bakayım. Aşkım bugün çok iyisin ya.
Hı.
Var ya, şunları da al bakayım. Şunları, şunları, şunları.
Ver ver ver.
Şunları da. Tamam.
Tohumları atma, ekeriz.
Tamam hadi gidelim bakalım. Bir kahve içelim o zaman.
Hadi gidelim.
Abi nereye gidiyoruz?
Ne içecek?
Kahve içmeye gidiyoruz Keltoş.
Ben de istiyorum, bana getirin.
Ya sus konuşma, sen çalış orada, şunun tipine bak.
Tamam tamam.
Abi getirin abi.
<laughs>
<laughs> Tamam sütlü mü olsun?
Ha.
Tamam getireceğim, hadi kolay gelsin. Aşkım valla ben de yoruldum ya.
Aşkım ya. Ben de yoruldum da şey diyeceğim. Kahveni neyle içeceksin?
Kahvemi neyle içeceğim? Vallahi bilmiyorum, bir gidelim bakalım. Ne sattıklarını ben de bilmiyorum. Gidince göreceğiz.
Bir de seninle ben bir şey konuşmam gerekiyor.
Oo, konuşalım aşkım.
Kahvelerimizi. Kahvelerimizi içerken konuşuruz.
Olur olur. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne kadar kahveler? Oo, dört dolardan başlıyormuş. Bir tane sütlü kahve alayım. Aşkım neyle içiyorsun?
Aşkım ice caramel macchiato var mı?
Ice caramel macchiato bakıyorum. Var var var, aldım.
Oley. Olur, ondan içeceğim ben.
Bir tane de Sakara mı alsam acaba?
Ya gel oturalım, ona giderken alırız. Ilır ya da soğur.
Doğru söylüyorsun. Al bakayım kahveni. Kolay gelsin kardeşim, sağ ol.
Dur bakalım, afiyet olsun.
Gel gel aşkım. Aha biri de bilgisayarını açmış burada. Herhalde internetten çalışıyor bu da.
E, buraya oturalım, burası çok güzelmiş. Ya aşkım bir şey söyleyeceğim. Biz buraya taşındık ettik, güzel hoş da. Sakar hep bizimle mi yaşayacak ya?
Evet. Evet aşkım, ne olacak ya? Sakar'ı sevmiyor mu yoksa?
Ya ben artık sıkıldım. Hep çocuk çocuk çocuk. Pofuduk bizimle, Sakar bizimle, fakir bizimle. Yeter artık.
Ya aşkım ne yapayım?
İnsana gına geliyor.
Çocuğu dışarı mı atayım ya? Açlığından ölür valla.
Ya gitsin baksın kendine.
Ya ne bileyim, sonra konuşuyoruz böyle şeyler. Hem daha fakir gelecek. Hmm, kahve çok güzel olmuş.
Hmm.
İç bakayım biraz sen de.
Nım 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 nım. Oh vallahi içim rahatladı ya. Ama dediğim gibi ben artık yani çoluk çocukla yaşamak istemiyorum.
Aşkım yapacak bir şey yok. Pofuduk da bizim çocuğumuz, Sakar da çocuğumuz oldu artık. Onlara bakmak zorundayız.
Pofuduğu da istemiyorum, Sakar'ı da istemiyorum. Artık baş başa yaşayalım seninle.
Of, ben sıkıldım konuşmaktan. Ben eve gidiyorum, çalışacağım. Bir ton iş beni bekliyor.
İyi tamam git, ben de kahve alıp geleceğim.
Kahve mi? Kime kahve alacaksın ya?
Sakar bebeği bir de eve alacağım. Makine aldık ya, kahve lazım onun için.
İyi tamam aşkım. Hadi sen kahve al, ben eve gidiyorum. Gelirsin sen de.
İyi hadi bay.
Oh be. Şunu da açalım şöyle. Allah Allah. Bayan doktor hiç böyle yapmazdı ya. Sakar'ı niye sevmiyor ki acaba? Yemin ediyorum ilk defa böyle bir şey duyuyorum arkadaşlar. Çok zoruma gitti.
Meleş abla.
Neyse şu eve gideyim de şu eşyaları yerleştireyim. Daha bu arabalar garaja koyulacak. Oho, Sakar da dışarıda bırakmış arabayı. Gideyim de söyleyeyim şunlara. Sakar.
Abi hani siz kahveye gidiyordunuz?
E Sakar, kahveden geliyorum ben zaten. Yengen sana da yaptırıyor kahve.
Ya yalan söyleme, arkamda Meleş abla duruyor, iş yapıyor.
Söz. Lan aşkım.
Efendim aşkım.
Aşkım sen ne ara geldin buraya, gözünü seveyim.
Aşkım ben bir yere gitmedim ki, ne saçmalıyorsun ya? <laughs>
Ne? Bir yere git.
Ya kafayı yediniz ha siz, vallahi diyorum, hani bana kahve alacaktınız?
Ne kahvesi ya? Sen kahve içmeye mi gittin?
Aşkım. Kahve içmeye gittik ya beraber az önce. Kahve içtik beraber biz seninle şuradaki Starbucks'ta.
Yo ben mutfağı yapıyorum aşkım, bak bitirmek üzereyim. Starbucks'ta kahve içmeye gitsem nasıl bitecek?
Ya kafayı yemiş ya.
Ulan bana ne oldu böyle ya? Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim, az kaldı ha.
Kafayı yemişsiniz siz, yürü gidin ya.
Allah Allah arkadaşlar. Bir dakika, benden hızlı nasıl gelebilir ki? Neyse ya, gelmiş işte. Ben gideyim şu yukarıdaki işlere bir bakayım. Sakar ne yapmış? Keltoş.
He.
Neredesin? Oo, odaları yapmışsın.
He, kapılar farklı. Turuncu, mor, mavi.
Güzel yapmışsın, güzel. Bura... Lan kapıyı niye suratıma kapatıyorsun? Burnuma vurdum ya. Aç şu kapıyı. Uf, burnum çok kötü acıdı arkadaşlar.
Gel gel.
Aha, kendine sebil de almış. Kamera da koymuş. Facecam'li mi video çekeceksin?
He, başlayacak arkadaşlar, sürpriz olacak.
<laughs> Şu yatağa bak ya. Bu yatakta iki kişi yatar. Sakar tek başına yatıyor galiba. Neyse güzel.
Evet.
Klima da koymuş.
He, soğuk oluyor bayağı.
Sakar bu koltuk biraz değişik sanki ya.
Ama bunlar daha rahat.
Daha mı rahat? Sırtın ağrımıyor mu bunda?
He.
Otur bakayım bir.
Yok bak oh.
Harbiden ha, bu daha iyiymiş. İyi, hayırlı olsun. Güzel olmuş odan. Güzel günlerde kullan. Beğendin mi yeni evi?
Teşekkürler. Ben beğendim eyvallah abi. Hadi bak kahve alalım.
Kahve mi? Ya Meloş almıştı sana kahve.
Abi sen kafayı yedin iyice. Meleş abla sabahtan beri mutfağı yapıyor.
Allah Allah. Vallahi kafayı yiyeceğim, az kaldı arkadaşlar. Neyse gidip şu basketbol potasını falan takayım bari. Basketbol da oynarız. Şöyle hop. Aşkım kolay gelsin, ben basket potasını takacağım.
Tamam bak burası nasıl almış aşkım?
Vallahi güzel olmuş aşkım da bu ne böyle ya? Şunu kaldır, biz böyle şeyler mi içiyoruz sanki? Bir daha görmeyeyim ha.
Ya orası benim zeytinlik şeyimdi ya. Sen ne anladın?
Zeytin mi? Ben farklı bir şey anladım, kusura bakma. Neyse ben gidiyorum.
Ya git.
Vallahi bugün bana bir şeyler oluyor arkadaşlar. Şu basket potasını da gidip takalım arkadaşlar. En azından basket oynayayım, kafam kendine gelsin. Şöyle Tam basket yerini de güzel yapmış Mahmut. Şuraya yerleştirirsem. Şimdi bir sayı deneyeceğim. Hadi bakayım, tam çizgiden atalım. Hop. Allah, ağaca vurdum ya.
<laughs> Aşkım ne yapıyorsun?
Aha. Efendim aşkım ya, basketbol atıyorum.
Ben de deneyeyim mi lütfen bir kere.
Basketbol atıyorum diyorum. Pardon, top atıyorum. Hop şunu da alayım. Hop. Alamadım. Orada kaldı.
Hii, uzakta kalma. Ya tamam.
Tamam al bununla at o zaman.
Çeki bakayım. Hop. Güm.
Aha.
Hii, aa yapamıyorum.
Ya aşkım ya, bir topu atamadın. Gözünü seveyim.
<laughs>
Bak şimdi basılı tutacaksın. Basılı. Hop. Yes. Ya o da orada kaldı.
Al işte.
Hayır.
O da orada kaldı. Hmm, neyse boş ver de şimdi topu mopu. Ben sana bir şey diyeceğim. Bak karşıda karşıda araba dükkanı varmış.
Ha, ne oldu?
Galeriya. Gidelim mi?
Oo, Audi'nin hem de. Tamam gidelim olur. Vallahi araba bak şey baksam iyi olur. Kafam beynim gitti ya.
Hadi gidelim o zaman. Hem ülkeyi gezmiş oluruz.
Aşkım bir şey soracağım. Biz seninle kahve içmedik mi az önce?
İçtik aşkım.
Allah Allah. Ya az önce içeride Sakar dedi ki siz niye gittiniz falan filan. Bir de sen mutfağa diziyordun. Ben bir şey anlamadım ha.
E ben zaten mutfağa diziyordum ki aşkım.
Neyse iyi hadi gidelim bakalım gel. Bakalım içeride birisi var mı?
Hii, galiba yok gibi. Oo arabalara bak.
Jeep var içeride. Mitsubishi var. Aa, B M W gördüm. Oo, siyah B M W. Koş koş koş. Uy, şunun duruşuna bak.
Oha çok güzel.
Gel bakayım içeri gidelim. Buranın kapısı nerede acaba?
Bilmiyorum ki arka tarafta galiba.
Tavuklar falan girmiş. Buraya ne olmuş böyle? Burayı yeni açmışlar galiba arkadaşlar. Ana şuraya bakın. Aşkım burada kimse yok.
Ay çok güzel. Aşkım boş ver de kimse yoksa şu B M W'yi bize alsak mı acaba ya?
B M W'ye mi? B M W buradaki aşkım bak, siyah bu. Bizde de vardı, hatırlamıyor musun?
Hatırlıyorum çok güzel. Bunu alalım mı?
Motoruna bakalım. Oo, motoru da güzel bunun.
Bunu alalım mı diyorum. Sen sana bir soru soruyorum. Bana neden cevap vermiyorsun?
Aşkım dur, ne yapıyorsun, gözünü seveyim dur.
Niye beni sinirlendiriyorsun?
Allah. Bir şey yapmadım ya.
Bu arabayı alıyor muyuz, almıyor muyuz?
Tamam alırız. Allah alırız alırız. Dur ateş etme.
Yeter artık.
Allah.
Bıktım Sakar'dan da senden de.
Aa.
Fakirliğinden de.
Ne oldu bu bayan doktoru?
Yeter artık.
Tamam dur dur dur. Allah Sakar. Allah. Ne yapacağım ben şimdi? Öleceğim. Aşkım dur, öldürme beni. Allah'ım ya Rabbim.
Ya yeter diyorum, anlamıyor musun? Sıkıldım ben artık.
Hala ateş ediyor. Sakar. Sakar burada mısın? Yardım et lan. Koş.
Ne oluyor lan?
Sakar koş. Allah. Lan. Lan. Ne?
Bunda nereye koyacağım?
Aşkım. Sakar yengem. Yengem bana silah çekti. Beni arabacıya götürdü. Arabayı almıyorum diye bana ateş etti bir sürü. Ölüyordum az kalsın.
Ya sen iyice kafayı yedin abi ya. Sabahtan beri iş yapıyoruz. Ne diyor Meloş abla bu?
Vallahi anlamadım ki Sakar ya. Ne oldu yine aşkım?
Ya yürü git, yalan söyleme. Niye ateş ettin bana arabanın orada?
Sen bana niye vuruyorsun ya?
Yürü git, ateş ettin. Sakar e, hatta dedi ki artık Sakar bebeği istemiyorum. Bu evde yaşamasın dedi. Pofudu da istemiyorum dedi. Vallahi billahi.
Ya siz iyice kafayı yediniz. Ne diyorsunuz ya Allah Allah.
Ben öyle bir şey demedim ya. Ne saçmalıyorsun sen yine?
Ben mi yalan söylüyorum? Tamam gelin takip edin beni. Peki bir şey diyeceğim.
Ha?
Biz seninle kahve almaya gittik mi?
Hayır gitmedik aşkım ya. Ben mutfağı yapıyordum diyorum sana. Sen niye anlamıyorsun?
Tamam o zaman şimdi şöyle anlayacağız. Gelin bakayım benimle. Ben o kahveciye gidip sormaz mıyım lan? Demek bana inanmıyorsunuz ha. Gel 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 takip edin beni.
Ne oluyor ya?
Ya ben kafayı yedim ya bunlar kafayı yedi.
Allah Allah.
Şimdi öğreneceğiz kimin kafayı yediğini. İyi izleyin.
Ay çok güzelmiş burası aşkım.
Ya yürü git, bilmemezlikten gelme sen de. İyice, iyice delirteceğim beni ya.
Ya yo ben ilk defa görüyorum.
Gel gel bak şimdi Sakar iyi izle. Bana inanmadın ya, bu sefer kesin inanacaksın. E, dostum merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz efendim. Ne istersiniz?
Hoş bulduk. Ee, biz az önce gelip kahve içmiştik, hatırladın mı bizi?
Evet, demin gelmiştiniz, kahve içtiniz.
Aa ne oldu Sakar, gördün mü? Gördün mü aşkım?
Yalancılar. Ya hani kahvem, kahvem nerede? Kahvemi verin.
Lan hala kahve peşindesin.
Ya,
Bayan doktor yalan söylüyor. Seni evde istemiyormuş. Pofudu da istemiyormuş. Hatta kahveyi niye alacağız
ya sen
İstemiyor.
dedi.
Niye istemiyor? Niye? Niye?
Hayır ya ben öyle bir şey demedim ya. Yalan söyleme aşkım. Sakar'la Pofud'u nasıl sevdim sen biliyorsun.
Ben de ona şaşırdım zaten. Rüya mı görüyorum ben? İki tane mi var senden?
Ya ne bileyim ben ama ben hayatta Sakar'la Pofud'u dışarı atalım demem.
Uf tamam bak, yorucu bir gün geçiyor. Anladım sizi. Gidip eve uyuyalım. Bunu da unutalım, tamam mı?
Tamam olur ama ben gerçekten öyle bir şey demedim.
Kafayı yedim. Ne diyoruz, ben gidiyorum uyumaya ya.
Gel Sakar, şu kahveyi de al. Bir daha da kahve mave isteme benden. Gel aşkım. Bana inanmıyorlar ya.
Allah Allah.
Ne oldu şimdi, inandın mı Sakar?
Abi inanmadım.
Hala inanmadım diyor. Ulan inanmazsan inanma. Bir daha sana hiçbir şey kanıtlamayacağım. Gidip uyuyalım şimdi eve.
Ya Allah. Abi garaj niye açık?
Ana garajı kim açık bıraktı?
Sen kapatmadın mı garajı?
Kapattı. Lan abi abi vallahi bu. Lan iki tane var senden.
O ne ya öyle? Allah! Aşkım saklan.
Sakar saklan. Hanginiz gerçek lan?
Haydi lan. Haydi lan.
Bay doktor, aşkım yanıma gel ya. Niye orada duruyorsun? Silah var diye elimde, korkma olur mu?
Hangisi? Hangisi bay doktor bayan doktor?
Aşkım buraya gelsene. Nereye gidiyorsun?
Ya hangisi sensin?
Aşkım silah var. Gel seni vuracak şimdi. Gel yanıma.
Sakar sakın yanlışı öldüreyim deme ha. Birisi yanlış. Şu yanlış bence.
Tamam. Geber lan. Geber.
Sakar mermi işlemiyor.
Ya bana niye sıkıyorsun Sakar?
Geber lan geber.
Sakar bana neden vuruyorsun?
Kim gerçek? Sen misin lan?
Aşkım dur dur şimdi anlarız. Ee, sen gerçek bayan doktor musun?
Aşkım tabii ki de ben gerçek bayan doktorum ya. Ne saçmalıyorsunuz? O kimdi?
Ne bileyim ben, senin aynındı, gördün mü?
Sen beni seviyor musun?
Gördüm. Seviyorum tabii Sakar. Sevmez olur muyum?
He tamam, bu gerçek abi. Bu kimdi lan?
Ne bileyim ben kimdi. Aşkım senin ikizin falan mı var? Doğru söyle bak bize.
İkizim olsa herhalde ben de bilirim bunu değil mi?
O da doğru. Ya bilmiyorum, iyice kafayı yedim ben. Gidip uyuyalım valla.
Ben uyuyacağım. Ben rüya görüyorum. Ben rüya görüyorum. Uyuyacağım ben.
Aha bak silahı da burada bak, bana bununla ateş etti, gördün mü? Sendin, aynısı sendin bak.
Aynısı ben miydim?
Vallahi billahi aşkım. Aha dur Sakar, Sakar yardım et.
<laughs> Buraya gel. <laughs> Yanlış bayan doktoru öldürdünüz. <laughs>
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendimi korumam lazım. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Neredesin?
Kendinize iyi bakın. Beni kurtarın. Hangisi gerçek bayan doktor? Yazın yorumlara.
Buraya gel.
Allah. Kaç kaç kaç. Hayır.
<laughs>
Allah. Aa bacağım.